Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bakın neler yapacağız. Vazonun imalat tarihini I T, bulunuş tarihini B T, sikkenin imalat tarihini I T, bulunuş tarihini B T ile gösterelim. Ailenin doğum tarihini de e, bu şekilde göstereceğiz. <clears throat> Şimdi sorumuzu okuyalım. Vazonun imalat tarihi ile sikkenin bulunuş tarihi arasında otuz yıl fark var. Vazonun imalat tarihi ile sikkenin bulunuş tarihi arasında otuz yıl fark var. Biz imalat tarihi İmalat tarihi ile sikkenin bulunuş tarihi arasında otuz yıl fark var. O zaman buna x artı yüz altmış dersek bu otuz yıl geride de olabilir. X artı yüz otuz olabilir. Aynı şekilde buna y artı yüz altmış dersek otuz yıl geride olur. Y artı yüz otuz olur. Bu sefer arasında otuz yıl fark var o dediği için illa bunun bundan otuz yıl geride olması gerekmiyor. Aynı şekilde sikkenin bulunuş tarihine z artı yüz altmış dersek vazonun imalat tarihi daha ileriki bir zamanda olabilir. O da z artı yüz doksan, yani otuz yıl daha ileridedir. Z artı yüz doksandır diyebiliriz. Aynı şekilde sikkenin bulunuş tarihine m artı yüz altmış diyecek olursak vazonun imalat tarihi de m artı yüz doksan olabilir. Bunları söyleyelim. Vazonun bulunuş tarihi ile altın sikkenin imalat tarihi arasında da üç yüz elli yıl fark var. Vazonun bulunuş tarihi ile, tekrar ifade edelim. Vazonun bulunuş tarihi ile altın sikkenin imalat tarihi arasında üç yüz elli yıl fark var. Yani üç yüz elli yıl fark var. Bu bundan üç yüz elli yıl fazladır da denilebilir. Bu bundan üç yüz elli yıl azdır. Aynı şekilde bu bundan üç yüz elli yıl fazladır ya da bu bundan üç yüz elli yıl azdır denilebilir. Bazı şeyler aynı manaya gelecek. Biraz sonra açıklayacağız. Ailenin fark olduğunu görmüştük. Ailenin vazonun bulunduğu tarihte doğmasına yirmi yıl fark vardı. Yani vazonun, ailenin vazonun bulunduğu tarih. Vazonun bulunduğu tarih budur. Bulunduğu tarih budur. Bulunduğu tarihte ailenin doğmasına yirmi yıl vardı. O zaman ailenin doğum tarihi x artı üç yüz elli ise e, vazonun bulunuş tarihi x artı üç yüz yetmiş olacaktır o zaman ailenin doğum tarihi. Buradan bakacağımız zaman y eksi üç yüz elli ise vazonun bulunuş tarihi, yirmi yıl ileriye gittiğimiz zaman ailenin doğum tarihi y eksi üç yüz otuz olacaktır. Vazonun bulunuş tarihi z artı üç yüz elli ise ailenin doğum tarihi z artı üç yüz yetmiş, vazonun bulunuş tarihi m eksi üç yüz elli ise ailenin doğum tarihi yirmi yıl fazlası m eksi üç yüz otuz olacaktır. Buraya kadar da tamamdır. Altın sikke bulunduğunda yüz altmış yaşında olduğuna göre, altın sikke bulunduğunda yüz altmış yılında yaşında olduğu bilindiğine göre ailenin bugünkü yaşı ile altın sikkenin bulunuş tarihlerinin toplamı aşağıdakilerden evet hangisi olabilir? yüz altmışı nasıl ifade edeceğiz? Altın sikke bulunduğunda yüz altmış yaşındaymış. Altın sikke bulunduğunda iki bin yirmi iki yılında gidildiği için Altın sikke bulunduğunda yüz altmış yaşındaysa buna x artı yüz altmış diyorsak demek ki x yılında imalat edilmiş yüz altmış yaşındaysa, y artı yüz altmış dediysek y yılında imal edilmiştir. Z artı yüz altmış bulunuş tarihi dediysek Z yılında imal edilmiş. M artı yüz altmış bulunuş tarihi dediysek demek ki M yılında imal edilmiş diyebiliriz. Ailenin bugünkü yaşı, ailenin bugünkü yaşı iki bin yirmi iki normal yılında ziyarete gidildiği için iki bin yirmiden yirmi ikiden ailenin doğum tarihini x artı üç yüz yetmişi çıkartırsak bunun ile altın sikkenin bulunuş tarihlerinin, altın sikkenin bulunuş tarihi x artı yüz altmıştır. Bu ikisini topladığımız zaman bakın x'ler birbirini götürür bin sekiz yüz on iki buluruz. Aynı şekilde diğerleri için de yaptığımız zaman değer bir bin sekiz yüz on iki bir de iki bin beş yüz on iki çıkacaktır. Yani ikisinden farklı bir şey çıkmayacaktır. Ya bin sekiz yüz on iki ya da iki bin beş yüz on iki. Diğer durumlarda da bin sekiz yüz on iki, iki bin beş yüz on iki çıkacaktır. O zaman toplam aşağıdakilerden hangisi olabilir? bin sekiz yüz on iki de olabilir, iki bin beş yüz on iki de olabilir. Cevaplarda iki bin beş yüz on iki olmadığı için cevap bin sekiz yüz on iki C şıkkıdır.